Yiyenler siz de gelin oğlum. Gel. Gel.
Birkaç görüntü alacağım.
Yok, görüntü falan şey yani. Lütfen.
Konuşmadan önce. Konuşmadan önce alacağım.
Şey yapmayın. Lütfen. Ama söyledim yani, lütfen.
Tamam.
Çok teşekkürler. Valla ilginiz alakanız için. Yanlış anlamayın yani. Tam basına hani sadece size karşı yapılan bir şey bu değil. Diğer hani basından arkadaşlar da yani.
Birkaç görüntü alacağım.
Yok, görüntü falan şey yani. Lütfen.
Konuşmadan önce. Konuşmadan önce alacağım.
Şey yapmayın. Lütfen. Ama söyledim yani, lütfen.
Tamam.
Çok teşekkürler. Valla ilginiz alakanız için. Yanlış anlamayın yani. Tam basına hani sadece size karşı yapılan bir şey bu değil. Diğer hani basından arkadaşlar da yani. Kusura bakmayın. Tamam.